Kimi nerede sorguluyorsunuz kardeşim? Benim söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Avni, kurumun içinden füzeleri alıyorsun, bir de masum adamımızı öldürüyorsun. Bunu yapmak için kaç lira alıyorsun?
Lira değil, dolar. Avni, İsviçre'deki banka hesap numaranda kaç tane hane varsa o kadar dişini burada sökerim. Benim oyun oynamaya vaktim yok. Bana Yıldız'ı anlat.
Konuşmayacağım.
Bana silahınızı verir misiniz? Bir daha sormayacağım.
Yalçın Yıldız'ın niyetinin ne olduğunu bilmiyorum. Ama İskender Büyük'ün Tataroğlu hakkında istediği ne varsa ona veriyor.
Füzelerden başka ne biliyorsun?
Yıldız'la Jülide Toros birlikte.
Geç. Başka?
Senin fotoğrafını kendi yerine koyan Yıldız. Torosların yerini yurt dışında bulan benim. Onlara resimleri gönderen de benim.
Jülide'ye gel.
Her şey Jülide'nin üstüne. Tataroğlu galiba Yıldız'ın bir şeyler çevirdiğini öğrendi. Ve kendisini izletiyor.
İkinizin de bu odadan canlı çıkmak için tek bir şansı var. Bundan sonra sadece benim dediklerimi yapacaksınız. Ve bu durumu ne İskender ne de Yıldız bilmeyecek.